Sevgili seyirciler, bugün alışılmışın dışında bir mekanda meslek büyüğümüz Hıncal Uluç'un evindeyiz. Hıncal abi, uzun zaman oldu. Özlemişiz <laughs> sizi. Öncelikle misafir ettiğiniz için teşekkür ederim ama evde hayat var.
Evde hayat var.
Evet.
Çekimi bile evde yapıyoruz.
Konuşacak çok şey var.
Yalvarmadım kaldı sana.
<laughs> Estağfurullah.
Stüdyoda yapalım hiç olmazsa evden bir çıkayım diye.
<laughs> Estağfurullah.
İlle ev dedim, buyur.
Evet, yağmurlu olmasaydı güzel bir bahçe ortamında yapacaktık aslında. Şimdi yaklaşık 3 aylık bir ara verdik futbola ve Süper Ligimize. Geçtiğimiz hafta itibariyle başladık. İşte önlemler, yeni uygulamalar derken sahadaki futbol umduğunuz gibi miydi? Öyle başlayalım. Ne umdunuz, ne bulduğunuz ilk hafta itibariyle?
Şimdi bu aranın arkasından başlayan dönem için dönemi ifade edecek bir kelimem var aslında. Birleşik kelime. Hayal kırıklığı. Sukutu hayal eskileri. Yani belki de sorunun içinde senin cevabı var. Çok şey bekledim. Yani 3 ay boyunca hiç futbol olmayınca, dünyanın hiçbir yerinde yok. Evvelden Türkiye'de yok, açıyorsun bir Alman maçı, yani İngiliz maçı, İtalyan maçı, hiçbir yerde yok.
Tabii.
Yani böyle bir futbol özlemi doğduğu zaman 1955 senesinden bu yana futbol yazan bir adam olarak <laughs> tabii bir şeyler ümit ediyorsun. Ama kelimem hayal kırıklığı, bunun içine izlediğim yabancı maçlar dahil.
Değil mi?
Yani İtalya Kupası yarı final maçı, Juventus Milan oynuyor, ortada futbolun F'si yok.
Çok yavandı.
Yani inanamadım ya. İnanamadım. O zaman bizimkilere ne diyebilirim ki? Yani bir futbol maçında bir takım oyunda bakarsın, bir de iyi bir futbolcu vardır, onu seyredersin. Futbolcuya bakarsın. Ne takım vardı ortada, yok, ne de başta Ronaldo dahil seyredeceği futbolcu vardı.
Çok şey alıp götürmüş bu 3 ay.
Evet, yani ne olmuş bilemiyorum. Ne olmuş bilemiyorum. Yani daha evvel de sezonlara, yani bitince sezon 3 ay 4 ay bunlar tatile giderler, yüzerler ederler.
Tabii.
Sonra gelirlerdi, o hazırlık maçlarını seyrederdik. O mu hazırlık maçlarında, liglerde değil, resmi maçlar. Hazırlık maçlarında ne güzel şeyler görürdük.
Belki de o mental sıkıntı, bu global salgının getirdiği o mental sıkıntı biraz ön plana çıktı.
Yani dışarıyı da öyle görünce anladım ki bu bizden doğan bir şey değil. Bunu spor sosyologları, psikologları bu soruya ancak cevap verebilirler.
Peki taze gündemle devam edelim o zaman. Ziraat Türkiye Kupası'nda finalin adı Trabzonspor Alanyaspor oldu. Trabzonspor Fenerbahçe'yi 23 yıl sonra yendi. İstanbul'da finalist oldu. Ama maç kadar örneğin Fenerbahçe'deki kenardaki o teknik yönetim kaosu ve Fenerbahçe'nin bu yılı da kupasız kapatacak olması gerçeği ön plana çıktı. Neler kaldı aklınızdan o maça dair? Neleri ön plana çıkartmak istersiniz?
Şimdi o maçta aslında Trabzon kazandı demeden önce söyleyecek şey Fenerbahçe kaybetti. Fenerbahçe o gün kimse o kimle oynasa kaybederdi. Ben böyle bir şey görmedim. Yani söylüyorum, 1955'ten beri ben Fenerbahçe'yi seyrediyorum ve yazıyorum. 57'de gazeteciliğe başladık ama 55'te Necati dayımın Bilgiç'in yazı işleri bürosu Öz Fenerbahçe dergisinde <laughs> haftalık Ankara Mektubu diye tabii izliyorduk mecburen. Ben böyle bir Fenerbahçe görmedim. Ya her takım kötü oynayabilir.
Şüphesiz.
Ama başı bozukluk, yani o dün Sabah gazetesindeki foto haber inanılır gibi değil. Volkan, Ali Koç, Volkan aşağıdan şeyi arıyor, birilerini arıyor, kim arıyor bilmiyoruz. Ondan sonra Emre görünürde yok. Emre Volkan'ı mı aradı? Emre Ali Koç'u mu aradı? Ama oradan bir şeyler dönüyor. Sahada gördüğümüz sahanın en iyi Fenerlisi oyun dışına alınıyor.
Ya. O çıkış sürecinde yaşananlar,
Yani olacak şey değil. Olacak şey değil ya.
bir de Tahir Hoca maçtan sonra Deniz iyi oynuyordu dedi.
Şimdi eskilerin bir lafı var. Horozu çok olan yerde sabah geç olur. Horoz kim o da belli değil. Bir sürü böyle elinde telefonlu adam var. <laughs> Ama horoz hangisi? Belki hiç onların hiçbiri değil bizim telefonunu gördüklerimiz. Görmediğimiz. Böyle bir Fenerbahçe yönetilir mi ya? Bir yandan Avrupa Ligi'ne, Avrupa'da oynama şansın, bir yandan Türkiye Kupası'na gidiyorsun, bir yandan Ali Koç'un ifadesiyle Süper Kupa'ya gidiyorsun ve şu hale bak.
Çok çok uzun zamandır teknik adamsız.
Bir Fenerbahçe ya da bir diğer büyük takım 100 küsur gündür teknik adamsız. Oraya hele bu boş süreçte de onu da göz önüne alacak olursak bir süreç yaşandı. Liglerde oynanmadı. Oraya bir teknik adam ikame edememek ya da etmemek. Yani bir inisiyatif de olabilir. Gelecek seneye ilişkin bir planın parçası da olabilir tabii ama şu görüntünün temel sebebiydi herhalde. Yani tam bir teknik yönetim kaosu yansıdı. Dolayısıyla sahaya da yansıdı bu durum.
Şimdi bak. Ali Koç Fenerbahçe'nin başına en büyük heyecanla gelen, gelmiş geçmiş en büyük heyecanla gelen başkan.
Herkesi çok heyecanlandırdı.
Yani kongre yapacak salon, alacak salon İstanbul'da olmadığı için ilk defa stadyumda kongre yaptılar. 20 bine yakın insan geldi o stadyuma. O stadın hali maç gününden daha heyecanlı. Sonuçlar açıklandığı zaman kopan kıyamete baksan, sadece o kıyamete bu nedir desen, Fenerbahçe Avrupa şampiyonu oldu, onun kutlaması dersin. Öyle bir coşkuyla 16 bin oyla Aziz Yıldırım gibi bir adamı 4 misli geçerek. Şimdi o başkan geldi, şu veya bu sebeple bir takım işler umduğu gibi olmadı. Doğru olan şey şu, açık konuşacaksınız. Diyeceksiniz ki arkadaş, önümüzde 4 ayımız var sezonun bitmesine.
Hı hı.
Bu 4 ay için biz gelecek sene Fenerbahçe'yi düşündüğümüz çok büyük hedeflere götürecek hocayı bulamayız. Çünkü sezon ortasında zaten hepsi çalışıyor bir yerde.
Evet.
İçeride dışarıda. İki, sıradan bir adamı da Fenerbahçe'nin başına getiremeyiz. Bu 4 ayı biz geçici bir hocayla idare edeceğiz. Ne elde edebilirsek onu ederiz. Edemezsek taraftar bizi affetsin. Bunu açık seçik konuştun mu bu rezaletler olmaz.
Bunu kamuoyuna, camiaya açıklamak gerekiyordu, değil mi?
Sen böyle bir coşkuyla gelmişsin. Arka arkaya sıkıntılar yaşamışsın. Söylediklerinin hiçbirini hemen hemen yapamamışsın. İki yol var. Ya bırakacaksın ya da önündeki çizgiyi gösterip bana bu şansı verin diyeceksin. Ben bileceğim Ali Koç. Şimdi Fenerbahçe Ali Koç'un ne yapacağını bilen var mı? Gelecek sene Fenerbahçe'nin başında ne olacağını, kimin olacağını bilen var mı? Gelecek sene kimin gideceğini, kimin kalacağını bilen var mı? Kaç paralık transfer yapabilecek Fenerbahçe? Bütçesi nedir bilen var mı?
Peki Fenerbahçe demişken Nihat Özdemir'in, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'in Fenerbahçe'den istifa süreci için ne düşünüyorsunuz? Sizce taraflar bu krizi nasıl idare etti Nihat Özdemir ve Fenerbahçe?
Nihat Özdemir fevkalade güzel idare etti. Çünkü Ali Koç'un davası Nihat Özdemir'le değil. Ali Koç'un davası klasik dünya politikası davası. Hedef gösterip gündemi değiştirmek, dikkati onun üstüne çekmek. Nihat Özdemir tabii yılların tecrübelisi, deneyimlisi. Nihat Özdemir o istifa etti Fenerbahçe'ye. Yarın omuzların üstünde kongre kararıyla döner. Onu da biliyor. Ama istifa ediyorum diyerek anında Ali Koç'un gündem değiştirme politikasını iflas ettirdi.
Trabzonspor açısından işte finalin adı Trabzon Alanya ama Trabzonspor açısından geçen lig maçında da iyi bir görüntü verdi. Burada eksiklerine rağmen işte Sosa gibi bir oyuncu yok. Nwakaeme sakatlandı yok ki bir sürede olmayacak görüntü o. Hemen o kupa tarafını da şöyle bir toparlayalım istiyorum.
Şimdi şöyle, bana deseler ki iki oyuncu al ve Trabzon'un gücünü yarı yarıya azalt. Sosa'yla Nwakaeme. Birisi oyun kurucu olarak ve de ek golcü olarak, gol atan bir oyun kurucu olarak çok önemli adam. Ki eksikliğini görüyoruz seyrettiğimiz iki maçta. Öbürü de yani tek başına çok şey yapmaya muktedir bir forvet. Hızlı, adam eksilten, şut atan, kafa vuran.
Evet.
Şimdi bunlar olmayınca tabii bir de o şeylerde çok önemli düşüş gördüm. Abdülkadir'lerde, özellikle Ömür'de. Geniş bir şeyi var. Sayılabilir bir kadrosu var. Ama bundan sonra nasıl gider pek emin değilim. Şundan emin değilim. Kimin ne oynayacağı, kimin ne kazanacağı da pek şey değil. Bu hayal kırıklığı ifadesinin içinde. Şimdi Başakşehir'le oynadı geçen hafta Alanya. Değil mi? Gördüğüm en kötü Alanya'ydı.
Beşiktaş'la oynayan Antalya'da gördüğüm en iyi Antalya'ydı. Antalya Alanya oynadı, tersine döndü.
Hakikaten öyle.
Gördüğüm en iyi Alanya, gördüğüm en kötü Antalya. Şimdi bu hafta hangisi olacak? <laughs>
Papatya falı açar gibi biraz bu aradan sonraki performans.
Evet, evet. Yani Başakşehir oyuncu bakımından Türkiye'nin en zengin takımı. Yani iki tane birbirine aşağı yukarı denk 11 çıkaracak kadar. Sağdan çıkacak her Başakşehirli'nin o ayarda aşağı yukarı bir yedeği var neredeyse. Öyle bir kadrosu var. Onun için yani bu Sosa ve Nwakaeme'nin de yokluğunda lig şeyini grafiğini Başakşehir'e doğru görüyorum. Kupa belli değil. Yani Trabzon iki kupaya da çok yakın görünüyor ama çok bir şey farklarla, yani talihsiz farklarla. Yani o direkten dönen topları mesela bir <laughs> lig maçında düşün. <laughs> Ne olur?
Evet.
Yani ya da bir basit hakem hatasıyla çok şey değişebilir. Bunlar çok, çünkü takımların arasında gerçekten az farklar kalmış. O açıdan yani Trabzon 2'ye yakın görünüyor ama 0 bitirirse şaşırmam.
Öyle bir sezon yaşıyoruz.
Evet.
Peki Galatasaray Çaykur Rizespor yenilgisiyle başladı, döndü ama öyle bir şey olay yaşandı ki Muslera'nın sakatlığı skorun bile önüne geçti. Muslera sadece Galatasaray için değil, burada taraflı tarafsız bütün futbol severler için özel bir yeri olan bir insan. Ama doldurduğu, saha içinde doldurduğu alanda bir futbol takımı için çok önemli. Hala şampiyonluk potasında görüyor musunuz Galatasaray'ı? Bu yenilgi ve Muslera'nın yokluğunda rakipleriyle de nihayetinde maçları var Galatasaray'ın.
Şimdi rakipleriyle maçları olması Galatasaray'ın avantajı. Geride kalan takımın avantajıdır yukarıdakilerle maçları olması. Biraz evvel de söyledim yani maçlar o kadar kadrolar puanlarla değil. Bu pandemiden sonra kıl paylarıyla, o anki psikolojiyle değişebiliyor. Yani Galatasaray'ın matematik olarak şampiyonluğu ihtimali olduğu sürece şansı da olur. Ama bu şansı yaratacak adam Fatih Terim.
Hı hı.
Fatih Terim. Galatasaray ruhsuz top oynuyor.
Sakatlıktan önceki dakikalarda da maç başlangıcı sıkıntılıydı.
Koşan, koşan, çırpınan adam yok.
Böyle elleri cebinde. 55. dakika mıydı? 51 mi? 52 miydi? Falcao'nun topla buluştuğu an. 55 dakika bu adam boş gezmiş daha. O adamın adı Falcao değil. <laughs> Ronaldo olsa oynatmam arkadaş. Dalga mı geçiyorsun sen ya? Kaç tane adam var Galatasaray'da böyle? Yani bir takım geriye de düşebilir. Ama geriye düştüğü zaman mahalle maçında bile hadi ulan diyen biri vardır. Mahalle takımında.
Birisi bir reaksiyon gösterir.
Evet. Öbürlerini iter kakar, bağırır, çağırır. Galatasaray böyle maç bitsin de evimize gidelim diyen bir takım adamlar bir herhalde şey yok, şortların cebi yok. Onun için ellerini ceplerinden sokamıyor. Ben böyle bir Galatasaray görmedim. Ne oynadığı zaten belli değil. İnsanlarda oynama heyecanı, oynama arzusu, oynama hırsı olmayınca zaten ne oynadığı da belli değil. Hücum mu oynuyor, defans mı oynuyor, eski Fatih Terim usulü yan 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 paslarla hani top bizdeyken gol yemeyiz. Vakit mi geçiriyor? Ne yapıyor belli değil. Türkiye'nin en iyi hızlı açıklarından biri Onyekuru sahada gören yok.
Yok hakikaten.
Yani bayrak direğiyle Onyekuru'nun görev farkı yoktu. Köşedeki direkler var. Santra'da o ne kadar duruyorsa Onyekuru da onun etrafında duruyor. Ben böyle şey görmedim. Yani matematik ümit var. Kadroya baktığın zaman ümit var. Ama Galatasaray ruhunu kaybetmiş. Bu ruhu Fatih Terim'in uyandırması lazım.
Beşiktaş açısından da bir hayal kırıklığı başlangıç oldu. Bu arada Beşiktaş'ta geçtiğimiz dönemde Fenerbahçe'nin yaptığı gibi bir yardım kampanyası organize etti. Beşiktaş biraz daha o birkaç sezon öncenin feda dönemini andıran bir süreç yaşıyor gibi geldi bize dışarıdan bakınca. Ama bu yarışta olmamak anlamına gelmiyor tabii.
Şimdi şöyle Ahmet Nur Çebi başkanlığı kabul ettiği zaman bir mali tablo vardı önünde. Ben bundan başa çıkarım dedi. Ama işin başına geçip bütün defterler önüne koyduğu zaman gördü ki, bugün okudunuz, 2 artı 12, 14 sene lazım Beşiktaş'ın maliyesini düzeltmek için. 2 sene planlamayı yapmak, 12 sene de o plana uygun olarak borçları ödemekle mümkün.
Bu arada da yarışta kalmak zorundasınız ama Hıncal abi.
Öyle bir tablo. Evet, öyle bir tabloyla karşılaştı. Bir de hastalandı adam.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın işi zor ama bu hayal kırıklığı ifademin içinde Beşiktaş yok. Beşiktaş en şey ikinci devrede. Birinci devre çok yanlış bir takım çıkardı Sergen Yalçın.
Evet. Evet. Evet.
İnanılır gibi yani Sergen gibi adam o takımı nasıl çıkarır? Kendi söyledi zaten çöp dedi birinci.
Evet. Evet.
Ama o çöpü sen seçtin çıkardın. İkinci yarıdaki takım şu ana kadar kupa maçları dahil seyrettiğim en güzel futbol oynayan takım. Yani ben bu kadar çok gol kaçırıldığını yazımda onu dedim. Yani Uçkur 9 yerden koparmış ya kısmetten çıkınca aynen odur.
Hı hı.
Ben bu kadar golün 45 dakikada kaçırıldığını görmedim. Fark atabilirdi Beşiktaş ikinci devrede. 2-0'dan dönmek bir yana fark atabilirdi. O zaman bütün gazeteler bugün Beşiktaş'tan ve Sergen'den ve de Beşiktaş futbolcularından nasıl bahsediyorlardı? Bizim tabelacı medyamız. Yani o Antalya kalecisi Boffin neler kurtardı?
Bofen.
Neydi şeydeki hali? Alanya maçında geleni gideni içeri alan Boffin. O Boffin bu Boffin olsaydı Beşiktaş maçında 6-2 bitmişti o maç. En az. Beşiktaş'ın <laughs> geri kalan maçlardaki durumu bence en parlak.
Daha umut var. Peki bir de işin hakemler yönü var. Örneğin bu hafta Muslera'nın sakatlandığı pozisyonda dediler ki yardımcı neden devam ettirdi, neden çekmedi bayrağı? Bir kural var, oynatın diyor o kural. Emin olmadığınız müddetçe oynatın diyor.
Şöyle diyor yani. Emin olmadığınız müddetçe diyor. Orada kilit ifade o.
Bir nüans var.
Emin olmadığı müddet.
Olmadığınız müddetçe.
İki kişi birden gayet bariz, gayet açık, gayet net offside'dayken bayrağı çekmemek yanlış. O yanlışın sonunda Muslera'nın ayağının kırılması da talihsizliğin en büyüğü.
Dramatik oldu.
Yani hakemlerin bayrak çekmediği yüzlerce pozisyon, o yüzlerce pozisyon sonunda yüzlerce böyle çarpışma var.
Var, var.
Görüyoruz hem içeride hem dışarıda.
Hep de onu tartışırdık. Ya sakatlansa bu durumda oyuncu diye.
Evet, evet, aynen.
O başımıza geldi. Konuştuk da bunları.
Aynen bu kural yanlış. Hakem çeksin bayrağı dedik. Hep de dedik ya bir şey olursa.
Çok konuşuldu.
Bırak Muslera'nın ayağı kırılmadı. Muslera da gelen adamla çarpıştı. Bir de yumruk attı, kırmızı kart gördü. Sonra offside. Ne olacak Muslera'nın kırmızı kartı?
Yani.
<laughs> Yani var, çok yararlı bir sistem. Ben buna inanıyorum. Ama daha işin çok başında. Dünyada işin çok başında. Eksiklerini görüp tamamlayacağız. Hatalarını görüp düzelteceğiz ve yerleştireceğiz. Onun için de bu tür şeyler tartışmalara daha bir müddet sabırlı ve hoşgörülü olmamız ama tartışmaları da yapmamız lazım ki FIFA'da, UEFA'da oturan <laughs> ağalar
İçinde olacağız. İFAB'da kural belirleyenler.
desinler.
Peki yavaş yavaş artık sona geliyoruz. İstanbul Şampiyonlar Ligi finali 2021 oldu. Ve bu sezonun Şampiyonlar Ligi kalan bölümü çeyrek finalde itibaren Lizbon'a alındı. Nasıl değerlendiriyorsunuz 2021'de? Diliyoruz, umut ediyoruz ki seyircili bir Şampiyonlar Ligi finaline ev sahipliği yapabilelim.
İnşallah. <laughs> İnşallah. <laughs> Lig birine bir kupa verecekler herhalde <laughs> onlar.
Hıncal abi ağzınıza sağlık.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz ev sahipliğiniz için.
Evde hayat var. <laughs>
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.